Okul kantininde uzun bir sıra vardı. Ömer de sabırsızca bekliyordu. Tam o sırada, önündeki bir öğrencinin cebinden küçük bir bozuk para düştüğünü fark etti. Kimse görmemişti. Para, Ömer'in tam ayağının dibine yuvarlanmıştı. Eğilip almayı düşündü. Hatta cebine atmak için elini uzattı. Tam o anda, içinden bir ses geldi. Bu ses, fısıltı gibiydi ama çok netti. Bu sana ait değil, Ömer. Doğru olanı yap. Ömer duraksadı. İçindeki bu sesi daha önce hiç bu kadar güçlü duymamıştı. Elini uzattığı parayı almaktan vazgeçti. Bunun yerine, parayı yerden dikkatlice aldı ve kantin görevlisine uzattı. "Sanırım birisi düşürdü," dedi. Görevli tebessüm etti. "Ah, evet," dedi görevli. "Bu parayı kaybeden çocuk biraz önce ağlıyordu. Çok sevinecek." Ömer'in içi bir anda huzurla doldu. Yaptığı şeyin ne kadar doğru olduğunu hissetti. O akşam dedesiyle parkta yürüyüşe çıktılar. Ömer, gün içinde yaşadıklarını dedesine anlattı. İçindeki o sesi nasıl duyduğunu, parayı nasıl geri verdiğini anlattı. Dedesi gülümsedi ve Ömer'in saçlarını okşadı. "O duyduğun ses var ya Ömer," dedi, "işte o senin vicdanın. Vicdan, kalbin pusulasıdır. Herkeste bulunur ama onu dinlemek cesaret ister. İçimizdeki o ses, bizi her zaman doğruya yönlendirir. Tıpkı bir pusula gibi." Ertesi gün parkta arkadaşlarıyla oynarken, bir arkadaşının yere bir çöp attığını gördü. Ömer, dedesinin sözlerini hatırladı. Arkadaşının yanına gitti ve nazikçe omzuna dokundu. "İç sesini dinle," dedi. "Bu doğru değil. Çöpü çöp kutusuna atmalısın." Arkadaşı önce biraz utandı, sonra başını salladı. Yere attığı çöpü aldı ve en yakın çöp kutusuna attı. Ömer, içindeki o huzuru bir kez daha hissetti. Hayatta bazen zor seçimler yaparız. İşte tam o anlarda, içimizdeki o küçük sesi dinlemeliyiz. O ses, bizim en iyi rehberimizdir. Çünkü vicdan, bazen en iyi öğretmendir. Kalbini temiz tutarsan, o ses seni hep doğru yolda tutar. Unutma, içindeki pusula seni asla yanıltmaz.